Ülkemiz tarımı için yayındayız. Tarımtv.gov.tr. Tıklayın, tarıma dair her şeyi izleyin. Türkiye'nin zenginliği, Tarım TV.
Dünya Çiftçi Kadınlar Günü kutlamaları çerçevesinde Gaziantep ilinde bölgesel kırsal alanda 8. Kadın Çalıştayı başladı. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın 2008 yılında başlattığı Tarım Reformu Genel Müdürlüğü'nce organize edilen ve Gaziantep Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü Koordinatörlüğü'nde bu yıl 8.si düzenlenen Bölgesel Kırsal Alanda Kadın Çalıştayı Gaziantep'te yapılıyor. Çalıştayın açılışına Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehmet Mehdi Eker, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin, Gaziantep Valisi Erdal Ata, Türkiye Ziraat Odaları Merkez Birliği Başkanı Şemsi Bayraktar, Tarım Reformu Genel Müdürü Gürsel Küsek, akademik personel, sivil toplum temsilcileri ve kadın çiftçiler katıldı. Açılışta konuşma yapan Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehmet Mehdi Eker, yıllık 5 milyar dolarlık ihracat gerçekleştiren Gaziantep'in ekonomik ve sosyal kalkınmaya örnek oluşturduğunu söyledi. Bakan Eker, Gaziantep ilinin bu gelişmişliğinin kırsal alanda yaşayan kadınların sorunlarının çözümünde sıçrama noktası teşkil ettiğini anlattı.
Eğer Gaziantep 5 milyar dolarlık ihracata ulaşıyor ve eğer büyük bir ekonomik ve sosyal kalkınma gerçekleştiriyorsa, kırsal alanda yaşayan kadınlarımızın sorunlarının çözümünde de burası bir sıçrama noktası olur diye düşünüyorum. Önemli bir varlık olarak kadınlarımızın her yönüyle daha mücehhez hale gelmeleri, donanımlarını arttırmaları, bilgilerini, görgülerini arttırmaları, enerjilerini Türkiye'nin kalkınması için daha çok kullanabilmelerine imkan tanıyacak projeleri hayata geçirmemiz lazım. Bu hem ev ekonomisi diye tabir ettiğimiz evin içerisindeki üretim tüketim ilişkilerini, gıda ve tarımla ilgili meseleleri daha ekonomik bir şekilde ele alıp aile bütçesine ve dolayısıyla ülke ekonomisine katkı sağlama çalışmaları, gerekse doğrudan üretim faaliyetlerinin gerçekleştirilmesinde ve bu üretim faaliyetlerinin daha verimli kılınmasında, daha yüksek bir gelir düzeyine ulaşmasında bizim başlattığımız çalışmalar var.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin de bakanlık olarak Türk tarımı ve çiftçisine hizmet etmeye hazır olduklarını kaydetti.
Çıkan her sonucun birebir takipçisi olacağımızı, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı olarak bize ne derseniz yapacağımızı bütün bu toplantıdaki herkes huzurunda size söz veriyorum. Buna bütün yüreğimle inanıyorum. Bütün samimiyetimle güveniyorum. Çünkü tarımdaki bu alanları değiştiremezsek kadın çiftçilerimizin sosyal hayatta, eğitim hayatında birey olarak güçlendiremezsek bugün göçle yaşadığımız, kentleşmeyle yaşadığımız sorunlarla maliyeti çok daha yüksek toplumsal sorunlarla baş etmemiz mümkün değil.
Gaziantep'te 3 gün sürecek olan bölgesel çalıştaya Adana, Mersin, Antalya, Kahramanmaraş, Gaziantep, Kilis, Hatay ve Osmaniye'den gelen akademik personel, sivil toplum temsilcileri ve kadın çiftçiler katılıyor. Çalıştayın ilk gününde kırsal alanda yaşayan kadınların yoksulluk, üretim, eğitim ve sağlık gibi sorunları ele alındı.